Nilüfer Belediyesi Hacı Remziye Bakgör Aşevimiz iki bin yirmi üç yılı Ramazan ayı iftarlarımızda hizmete başlamıştır. Ramazan ayından sonra ise ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ve Bursa sınırları içinde bulunan devlet üniversitesi, üniversite öğrencilerimize yönelik hizmet vermektedir. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımız aşevimizden faydalanmak için Nilüfer Belediyesi Halk Evi'ne gelip başvuruda bulunabilirler ya da iletişim numaralarımızdan tarafımızdan bilgi alabilirler. Bursa sınırlarındaki üniversite öğrencilerimiz ise öğrenci kartlarıyla buradan gelip ücretsiz şekilde yemek hizmetimizden faydalanabilirler. Aşevimiz Üçevler Mahallesi Tanay Caddesi üzerinde bulunmakta. E, açık adresi olarak e, tarif etmek gerekirse Küçük Sanayi Metro İstasyonumuzdan Bursa yönüne doğru gelirken e, benzin istasyonunun tam arka çaprazında kalmaktadır.